Buğra'yla bugün
Kemik kırma.
kemiklerimizi kıracağız. Bakalım nasıl kıracağız kemiklerimizi. Ben geldim, buradayım.
Ben de geliyorum be.
Gel bakalım Buris.
Sen kaçıncı leveldesin göster be.
Nereden bakacağız? Şuradan mı?
Hayır, ben gösteririm. Haritaya basıyorum. Sen şu an
Ben şu an beşteyim.
ben kaçtaymışım bakalım.
Hadi bakalım.
Ama ilk bakayım.
Ay, ne oldu bana ya? Hah, geldi. Burada bir tane ağaç var, dağlar var.
Aşağı atla.
Topraklar var.
Aşağı atla.
Seni bekliyorum.
Aşağı atla be.
Beraber atlayalım.
Tamam ama oyun açılsa bir geleceğim. Açılmıyor, açılmıyor, oyun açılmıyor.
Hmm, Buğra'yı bekliyoruz. Birazdan aşağı ineceğiz. Kendimizi aşağı atacağız. Uçurumdan aşağı atacağız.
Senin levelin sekiz, benim levelim on bir. Paran kaç?
Buğra yanıma geliyor.
Geldim.
Merhaba oğlum. Gel yanıma.
Nereye? Hadi atlayalım.
Oy, şimdi atlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Uhu! Atladım oğlum. Oy. Şimdiden kırıldı her tarafım ya. Oy, hala dönüyorum, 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 dönüyorum.
Oo! Anne bak kaç kemiğim kırıldı.
Oy, dur daha ben düşmedim.
yüz, yüz elli tane kemiğim kırıldı. yüz elli.
Oy. Ben suya doğru geldim.
Anne ben neden bu kadar kemik kırabildim biliyor musun?
Neden?
Bekle şimdi.
Bakalım benim kaç kırılmış? otuz yedi, yedi, üç, yedi metreden atlamışım. Ay, buralarım kırılmış, gördün mü Buğra?
Anne bak şimdi. Ben nasıl öyle yapıyorum, şuna bas. Nasıl öyle yapıyorum biliyor musun?
Nasıl yapıyorsun, göster.
Şu koşmaya bas. Sonra tam atlarken birinciye bas. Göster, görürsün şimdi ne olacağını.
Hmm. Koşmaya bastık. Birinciye basıyoruz. Hoppa. Oo, uçuyorum ben galiba.
Ben bas. Bak uçuyor.
Ay.
Ay. Paramparça oldum.
Benim az önce yüz elli iki tane kemiğim kırıldı.
Çatır çatır kırılıyor kemikler ya. Ama ölmüyoruz nedense.
Evet.
Bir türlü ölmüyoruz.
Kafa gitmemiş.
Oo, demek oraya basıyordun atlarken ha.
Evet.
Seni uyanık seni.
Ama süresi var bir daha yapman için.
Hmm, bir daha yapamıyorsun.
Evet. Süresi dolunca bir daha yapabiliyorsun öyle.
Hala yuvarlanıyorum, aşağılara inemedim. Uf, uf. Benim nedir bu çektiğim böyle?
Ben seni gördüm.
Nedir benim çektiğim böyle? Şu halime bir bakın.
Sen oradasın.
Ayağım kopmuş ya. Abu, her tarafım kırmızı olmuş Buğra.
Anne bir dursana, bak sen şuradasın.
Hmm, ben orada mıyım?
Evet.
Bak gördün mü kemiklerimi? yüz üç kemiğim kırılmış herhalde.
Benim
Can çekişiyorum hala.
Oo, ben yapışmışım yüzüstü.
Ama hiçbir şey olmamış, geri geldim. Merhaba, ben geldim. Şimdi tekrar bu ama o yazılar gitmiş. Bir daha basamıyor muyuz oraya?
Hangi?
Koşma yazılarına.
Basabiliyorsun. Atlarken bas. Ayakta durunca basamıyorsun.
Hmm.
Ben basayım. yetmiş iki tane.
Oo. Uçuyorum, uçuyorum, gidiyorum, gidiyor. Ay kemiklerim kırıldı. Çatır çatır etti kemiklerim.
Ben öyle demeyeceğim çünkü ben peki sen de tamam. Çünkü benim canım öyle demek istemiyor.
Sürünerek iniyorum aşağı Buğra.
Anne ayağına bak.
Şu halime bir bakın ya. Tek ayağım yukarıda kalmış. Bu nasıl bir şekilde ölmek? Oy.
Anne bak şimdi.
Bekle, atlama.
Beni tam atlarken izle, tamam mı?
Tamam, önce Buğra'yı izliyoruz.
Beni tam atlarken izle.
Tamam. Bakalım Buğra ne yapıyor? Oy gitti. Gittin ama sen. Hii, gidiyor benim oğlum.
Süpermen gibi elini kaldırıyor.
Oy.
Çok az kemik kırılıyor değil mi?
Çok kırılırsa daha çok puan alıyorsun.
Benim, benim peki kaç param var? Senin o kadar param var.
Daha çok.
Kaç?
yedi yüz altmış dört dolar. Ay şu halime bakın. Buğra.
Atlıyorum. Bye bye. Döndüm.
Kırıldı her yeri.
seksen beş. Ha. Vay vay vay.
Siz de mi atlamaya geldiniz buraya çocuklar? Bir sürü çocuk var burada.
Ben de bakayım. Ben, ben de geliyorum öylece, tamam mı?
Ama gitti onlar, atladılar. Tek kaldım burada.
Bekle. Çek kaldı.
Çocuklar neden atladınız? Oy oğlum geldi. Buğra şu taraftan atlayalım biraz da. Ha?
Gittim.
Atladın mı ya?
Gittim atladım.
Ya neden atladın ya?
Bekle geliyorum. Bak karakterime uçtu gitti.
Oy.
Tamam geliyorum yanına, bekle. Ama niye atladın? Geliyorum.
Seni beklerken atlayıvereyim dedim. Oy. Oy. Toprağın içine girdim. Ay, şu halime bir bak Buğra.
Anne göze bas atlasana. Göze bas. Ben,
Dur bir dakika, senin yanına geleyim.
ben atladım.
Burada biri daha var.
Atladım.
Niye beni beklemiyorsun?
Göze bas atlasana.
Şu merdivenden yapacaktık. Şuradan atlayacaktık ama.
Orası geri gitme. Oradan atlanmıyor.
Şuradan atlanmıyor mu? Şu tahtalardan atlayacaktım.
Ben orayı istemiyorum. Oradaki başa atıyor.
Hmm.
Anne göze bas atla bir göze.
Göze basayım.
Şuradaki göze bas mavi. Ma ama at, tam atlarken basma.
Şimdi mi basayım?
Şimdi bas.
Göze bastım. Aa, yok oldum.
Hayır, yok olmadın şu an.
Neredeyim ben ya?
Şu an ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Kendi karakterinin gözüne girdin.
Ha.
Hani öyle yürü. Öyle atla.
At, atlayayım mı?
Atla öyle.
Önümü göremiyorum ama.
Bekle, atladın ya.
Atladım mı acaba?
Hayır, atladın atladın, bırak.
Atladım mı?
Evet.
Hmm. Başım döndü, bu ne ya böyle?
Oo, kafa üstü çekiliyoruz.
Kendimi göremiyorum. Neredeyim ben? Ha. Ding dedi.
yetmiş üç tane.
Ding dedi.
seksen.
Havalarda uçuyorum.
Ay. Ay ayağım ayağım ayağım. Ayağım gördün mü? Gördün mü ayağım?
Bana baksan.
Ay. Buğra da atlamış ya. Bakalım neredeyiz? beşi geçtik mi? Hala beşteyiz. sekiz yüz elli K olması lazımmış.
Peki ben yediye geçmişim mi? Geçmemişim. Yediye milyonlar istiyor, milyonlar.
Hmm, evet. Gel yanıma da bir merhaba diyelim ama kapatalım.
Hangi bölümdesin?
Yanıma gel.
Hangi bölümde olduğunu söyle.
Aynı yerdeyim.
Beş.
Hı hı.
Geliyorum. Birinci bölümde bitirek mi?
Neden?
Canım istedi.
Tamam, birinci bölüme gidip oyunu kapatıyoruz. Nerede birinci bölüm?
Bekle geliyorum. Bekle. Bekle beni bekle. Ben, ilk ben gideyim çünkü ben müdürüm. İlk ben gideyim. İlk, ilk ben. Tamam gelebilirsin. Hı. Hı.
Birinci bölümde biz oraları geçtik ama buradayız. Burası çok aşağıdaymış. Ta yukarılardan mı düşüyoruz biz? Hmm.
Ben hadi şöyle bitirelim.
Hadi nasıl bitirelim? Arkadaşlara bay bay diyelim.
Ben ortaya geçeyim, sen sağıma geç.
Ee, ne yapıyoruz?
Böyle bitirelim. Hoşça kalın. Öbür öbür videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.